Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak, Anneler Günü münasebetiyle bir basın açıklaması yayınladı. Oturak mesajında, annedir dünyamızı elinde şekillendiren, geleceğimizi inşa eden, hayırlı bir evlat yetiştirme uğruna kendini feda eden, öyle bir medeniyetin evlatlarıyız ki annenin ayakları altına cennet serilmiş, öyle bir medeniyetin varisleriyiz ki anneye öf bile demek yasak kılınmış, annelik vazifesi mukaddes kabul edilmiş, ecdadının değerlerinden utanan, kültür emperyalizmi karşısında sahip olduğu milli ve manevi dinamikleri önemsemeyen, çocuğunun sözüm ona güçlü olabilmesi için meşru olmayan her yola başvurmasını salık veren bir annenin yetiştirdiği, ecdadından kopuk, medeniyetinin ona bıraktığı mirastan habersiz bir genç maalesef bir milletin en büyük kaybıdır. Milletler anneye, anneliğe verdiği anlam ve önem kadar büyürler ya da küçülürler. Çünkü gelecek annelerimizin yetiştirdiği gençlere emanettir. Şuurlu, milli ve manevi değerlere sahip çıkan ve evladına da bu şuuru aktaran bir annenin terbiyesinden geçen genç bir millet için en büyük kıymettir. Biz Saadet Partisi olarak oynanan oyunların farkındayız. Bu yüzden milli ve manevi değerlerimize bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sahip çıkacağız. Annelerimiz bize emanettir. Onların derdi bizim derdimiz, onların üzüntüsü bizim üzüntümüzdür. Bu vesileyle bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutlarız.